Apple iPhone on beş, on beş Plus, on beş Pro ve on beş Pro Max modellerini tanıttı. Öne çıkan en büyük gelişme ise Lightning girişin yerine Type-C girişe bırakması oldu. Ayrıca telefonu sessize almak için kullandığımız anahtarın yerine aksiyon butonu geldi. iPhone on beş modeli altı nokta bir inç, on beş Plus ise altı nokta yedi inç bir ekran ile geliyor. Ayrıca dinamik ada da bu ekranlardaki yerini aldı. Kamera sistemi de gelişti. kırk sekiz megapiksellik bir ana kamera mevcut. iPhone on beş ve on beş Plus daha önce iPhone on dört Pro modellerinde kullanılan A on altı Bionic çip ile geliyor. iPhone on beş Pro ve iPhone on beş Pro Max ise artık titanyum gövde ile geliyor. Titanyum gövde hem sağlamlık hem de hafiflik açısından avantaj sağlıyor. iPhone on beş Pro ve on beş Pro Max gücünü A on yedi Pro çipinden alıyor. iPhone on beş Pro ve on beş Pro Max kırk sekiz megapiksellik ProRAW ve ProRes videoyu doğrudan harici bir depolama sürücüsüne kaydedebilecek. Ayrıca ilk kez dört K altmış F P S ProRes video ve log video kayıt imkanı sunuyor. iOS on yedi ise on sekiz Eylül tarihinden itibaren uyumlu iPhone modelleri için yayınlanacak.